Biz aynı ülkede yaşıyoruz ve böyle bir şeye ne gerek duyuyor onu merak ediyorum.
Neyi gerek duyduğunu ben...
Neden destekliyorsunuz bir sanatçı olarak bunu? Ne gerek var böyle bir şeye?
Sizin buraya gelme amacınız çekiyor.
Benim bir amacım yok. Ben hanımefendiyi çok merak ediyorum ve böyle bir şey sormak istedim.
Ama beni dinlemiyorsunuz ki.
Ama öyle bir öyle
Ben size cevap vermeye çalışıyorum.
Hayır, biz merak ediyoruz
Pardon arkadaşlar bunu
Ben size
lütfen.
çekmiyorum.
cevap vermeye çalışıyorum. Benim neden hayattaki en değerli insanlardan bir tanesi.
Bence almayın.
Almadan.
Bence müşteri çıkartalım.
Şu an
Ee, Gezi Park olaylarına neden destek veriyorsunuz? Chp
aç kaldı.
Ama bu konuda hiçbir şekilde bir yorum yapmadım. Ben sadece Gezi Parkı'nı sevdiğim için oraya gittim.
Yani doğru düzgün eylem yapmanızı buna hak veriyorum. Ama bu şekilde yakıp yıkmakla, ama bunlara destek verdiniz.
Bir şey yapmadım zaten.
Pardon çekmiyorum.
Bunu yapmasaydınız, hiçbir şekilde destek vermeseydiniz hiçbir gerek yoktu ki yani.
Ben
Hanımefendi biz burası ticari bir müessese, siyaseti karıştırmıyorum ha.
Anladınız mı? Yani bir sanatçı olarak size yazıklar olsun.
Siyaseti karıştırmıyorum.
Siyaset sanatla da para olmuş.
Rahatsız etmeyin lütfen.
Sanatçı olarak yani bunları yaptıkları çok yanlış buluyorum.